Selamlar arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan sipariş etmiş olduğum ahtapot tripod elime ulaştı. Onun paket açılımını yapacağım. Ee, yaklaşık beş günde ta Diyarbakır'dan buraya e, sağ salim ulaştı. Şimdi de bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. O zaman paketi açıyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni mutlu etmiş olursunuz. Evet, çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, böyle bir ayaklarla çıktı. Mavi renkli böyle bir ayakları çıktı burada görmüş olduğunuz gibi. Bunlar ayarlanabilecek. Onu da açacağım şimdi. Bir de böyle bir telefon tutucu çıktı. Bunları bir monte edeceğim birazdan. Bakayım başka bir şey var mı? Yok, başka bir şey yok. Bu kadar. Çöpe atıyorum şimdi. O zaman bunları monte etmeye başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yaşadım. Ben e, sipariş etme yerinde siyah seçmişim ama mavi gelmiş. Sağlık olsun, böyle şeyler olabilir. Ne de olsa ucuz bir ürün sipariş ettim. Çok da şey etmemek lazım. Buradaki yerine bunu sıkıyoruz, sabitliyoruz buraya. Aynen öyle. Şu anda sabitlendi. Böyle ayaklarını açabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda başı da oynayabiliyor. Gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Başı oynayabiliyor her tarafa. üç yüz altmış beş derece mi ne? Aynen öyle. Başını oynatabiliyoruz. Ayaklarını istediğimiz şekilde şekil verebiliyoruz. Yani ilk hissiyat olarak tabii ki çok kaliteli değil. Ben de zaten çok kaliteli bir şey beklentisiyle almadım bunu. Biraz idarelik olarak aldım. Geçici bir süreyle bunu kullanacağım. Kanalımızın artık yeni içeriklerini bununla çekeceğiz. İncelemeye devam edelim. Evet, ayaklarını böyle sonuna kadar açtığımızda bu şekilde bir e, genişliğe sahip oluyor. Yani bence gayet ergonomik. Aynı zamanda pratik bir ürün. Göndericiye buradan teşekkür edelim. Şimdi de bir telefonla test edelim. Bakalım telefonu nasıl tutuyor? Sabitliyor mu telefonu? Herhangi bir düşme, kaza olabilir mi? Onu inceleyelim şimdi. Telefona sabitleme işlemimiz oldu. Görmüş olduğunuz gibi telefonu sabitleyebildik. Buradaki e, şu kızaklı bir sistem var. Onu açınca, telefonu içine sokunca, tekrar bırakınca görmüş olduğunuz gibi telefonu koyduk. E, gayet hiçbir şekilde düşme korkusu yaşatmıyor bize. Sadece şurası biraz oynuyor. Orayı da şurayı sıkınca herhalde daha e, sert hale getirebiliyoruz. Bir de böyle açalım ayaklarını. Telefonu bu şekilde gösterelim. Yani Yeterli benim için ya. Çekim yapabiliyor. Böyle başını da oynatabiliyorum. İstediğim yöne, istediğim açıya verebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi döndürebiliyorum telefonu. Gayet işlevsel. Başka söyleyecek bir şey var mı? Bu kadar arkadaşlar yani. Ee, benden istediğiniz videolar varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Başka diyecek bir şey. Evet, görmüş olduğunuz gibi kafasında her yöne e, ayarlayabiliyoruz. Gayet başarılı bir ürün. Teşekkür ederiz. Evet, bu videoda bu kadardı. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video istiyorsanız ve beni mutlu etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi miydi? Telefonu sabitleme işlemimiz. <laughs> Evet, telefonu sabitleme işlemimiz, işlemimiz. Dur dur.